Bir hakikat, dünyadaki düzen vahdetin eseridir. Bütün varlıklar bir tek zata verilmezse o zaman her bir tek şeyi sayısız sebebe dayandırmak gerekir. O halde bir tek şeyin yaratılması bütün varlıklar kadar zor olur. Allah'a verse bütün varlıkları bir zata verir, ona vermezse her bir şeyi sayısız sebebe vermek gerekir. O zaman bir meyve kainat kadar zorluk ortaya çıkarır. Belki daha fazla zor olur. Nasıl bir asker 100 farklı adamın idaresine verilse 100 zorluk olur ve 100 asker bir zabitin idaresine verilse bir asker gibi kolay olur. Öyle de çok farklı sebeplerin bir tek şeyin yaratılmasında birleşmeleri 100 derece zor olur ve pek çok şeyin yaratılması bir tek zata verilse 100 derece kolay olur. İşte insanı mahiyetindeki merak ve hakikati öğrenme isteğinden gelen nihayetsiz sıkıntıdan kurtaracak olan yalnız Yaradan'ın bir ve tek olması ve Allah'ı hakkıyla bilmedir.